Mehmet Tezkan, başkanlık gelirse dolar iner mi? İner diyen de var, çıkar diyen de. İner diyenler sadece 2019'a kadar değil, uzun süreli siyasi istikrar geleceği için yatırımcı önünü görecek, sayısal krizlerin olmayacağı hesabıyla adımlarını atacak, liraya güvenecek. Çıkar diyenler Türkiye yeni bir sistemi deneyecek, o sistemin artıları var, eksileri var, test edilmedi, yatırımcı sistemin nasıl işlediğini anlamak için temkinli davranacak. Liraya sarılmayacak, sağlam limanı doları terk etmeyecek. Dolar iner diyenler tabii ki dış faktörler önemli ama genellikle ömrü belli olmayan yönünü, hedefini saptamamış, her kafadan bir ses çıkan iktidarlar döneminde dolar yukarı doğru yürür. Baskılarsanız belli banda sıkıştırıp tutmaya kalkarsanız patlar. Örnek 2001 krizi. Şimdi böyle bir durum yok. Başkanlık sisteminden Cumhurbaşkanlığı sistemine geçilerek çift dikiş yapılıyor. Dolar çıkar diyenler, 14 yıldır istikrarlı hükümet var. 14 yıldır istediği yasayı çıkarma kabiliyetine sahip hükümet var. Bu iktidar geldiğinde dolar 1,5 seviyesindeydi. 1.1'e kadar indi ama 3.5'e çıktı. İstikrar sadece sayıca üstünlüğe sahip, güçlü iktidarla olmuyor, çok güçlü hükümet var, yarın rejimi bile değiştirecekler ama doları tutmak için bir dizi tedbir açıkladılar. Tartışma bu minvalde. Bir de TL'nin dolar karşısında değer kaybetmesi kriz değildir diyenler var. Dolar her şey değildir diyorlar, dolar tek belirleyici değildir diyorlar. Kısmen katılıyorum ama dışarıdan gelen parayla büyümeye çalışan ülkeler için, tüketime yaslanarak büyüyen ülkeler için krizin ayak sesleri demektir. Vatandaşın fakirleşmesi demektir. Cüzdanının boşalması demektir. Samanı ithal eden, mercimek ithal eden ülke için doların seyir defteri hayat memat meselesidir. Mehmet Tezkan, Milliyet.